Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çekeceğim, sizlere anlatacağım video dünyanın en tuhaf görünümlü on dört hayvanını sizlere anlatacağım. İlk hayvanımız resimde de gördüğünüz gibi Venezuela kaniş güvesi. Venezuela kaniş güvesi yeni keşfedilen ve hem fino köpeği hem de güveyi andıran bir böcek türüdür. Resimde de görüyorsunuz. Adından da anlaşılacağı üzere ana vatanı Venezuela'dır. Venezuela'da yaşıyor bu hayvan. İkinci hayvanımız resimde de gördüğünüz gibi pembe peri armadillosu. Pembe peri armadillosu armadillo türünün en küçük ve en sevimli üyesidir. Yalnızca yarım, yarım kilo ağırlığındaki pembe peri armadillosu köstebekler gibi yaşamını sürdürür. Ana vatanı Güney Amerika'dır. Üçüncü hayvanımız saiga. Saiga geyiğe benzer bir hayvandır. Hatta resimde de görüyorsunuz. Saiga soyu tehdit altında bulunan bir canlıdır. Geniş burunları saiganın en büyük özelliğidir. Yalnızca erkeklerinin boynuzları bulunsa da saigalar zaman zaman oldukça tehlikeli hayvanlardır. Ana vatanı ise Orta Asya'dır. Dördüncü hayvanımız tüp burunlu meyve yarasası. Resimde de görüyorsunuz, tüp burunlu meyve yarasası Endonezya'da bulunan Muller Dağları ve çevresinde yaşar. Sarı burnu sebebiyle bu ismi almıştır. Beşinci hayvanımız okapi. Zebrayı andıran okapi daha çok zürafaya benzer. Orta Afrika'da yaşayan okapiler iki buçuk metre uzunluğa ve üç yüz kırk kilo ağırlığına erişebilirler. Altıncı hayvanımız resimde görüyorsunuz dikenli kertenkele. Bir kertenkele türü olan dikenli kertenkele yalnızca Avustralya'da bulunur. Görüntüsü ejderi andıran dikenli kertenkele dikenlerini bir kamuflaj tekniği olarak kullanırlar. Yedinci hayvanımız kırmızı dudaklı yarasa balığı. Resimde de görüyorsunuz. Oldukça tuhaf görünümü olan kırmızı dudaklı yarasa balığı Atlas Okyanusu'nda yaşar. Görüntüsü ne kadar korkunç olsa da korkmanıza gerek yok. Bu balığın boyu yaklaşık on santimetredir. Sekizinci hayvanımız resimde görüyorsunuz blobfish yani çirkin balık. iki bin on üç yılında keşfedilmiştir. Çok derin sularda yaşamını sürdürürler. Avustralya, Tanzanya ve Yeni Zelanda civarında yaşamaktadırlar. Dokuzuncu hayvanımız resimde görüyorsunuz fırfırlı köpek balığı. Yaklaşık bin beş yüz metre derinlikte yaşarlar. Fırfırlı köpek balıkları avını adeta bir yılan gibi yakalar ve sarar. Güney Afrika civarlarında yaşar. Onuncu hayvanımız kurt balığı. Resimde de görüyorsunuz korkutucu bir görüntüsü var. Çok soğuk sularda yaşayan bir canlı türüdür. Kurt balıkları vücut ısısını yüksek tutabilmesi için doğal bir antifriz üretirler. Atlas Okyanusu'nda yaşarlar. On birinci hayvanımız goblin köpek balığı. Derin sularda yaşayan goblin köpek balığı Ne kadar yaşayan bir canlıysa da bir fosili andırır görüntüsü. Keskin dişleri goblin köpek balığının en ayırt edici özelliğidir. Nesli tükenme tehlikesi altındadır. O yüzden çok nadir görünen bir hayvandır. on ikinci hayvanımız starter. Starter bir derin su balığıdır. Dirimsel ışıldama özelliğine sahiptir. Starter isminin gelmesi de ışık saçan bir balık. on üçüncü hayvanımız ise Black Saw-Lover. Değişik bir balık türü olan Black Saw-Lover ilginç bir özelliğe sahiptir. Kendi boyundan daha çok büyük olan balıkları yemek ve çiğnemek için çok büyük bir bele sahiplerdir. Resimde de görüyorsunuz. on dördüncü ve son hayvanımız resimde görüyorsunuz yıldız burunlu köstebek. Burnuna bağlı parmaklar sebebiyle yıldız burunlu köstebek olarak adlandırılan bu canlı türü yemek aramak için bu organını kullanırlar. Kuzey Amerika'da yaşarlar, yer altında. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.